Biz olan biten birçok şeyi bilmiyoruz. Bilmemekten de memnuniyet duyuyoruz. Mesela şu son Twitter tartışmaları sırasında şey öğrendik. 2004 yılında bir anayasa değişikliği yapılmış. Saklı gizli değil, meclisten olan bir şey. Bu anayasa değişikliğinde şu hüküm yer alıyor. Türkiye'de yerli kanunlar ve yerli mevzuat eğer beynelmilel kanunlar ve beynelmilel mevzuatla çeliştiği takdirde tercih edilecek olan beynelmilel mevzuattır. Bu ne demektir biliyor musunuz? Türkiye'de kanun yok demektir. Türkiye'de hiç kimsenin, yani meclis boşuna çalışıyor. Çünkü eğer gavurların işine yarayan bir şey yaparsa bu makbuldür. Gavurların menfaati aleyhinde bir kanun Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkamaz demektir. Çünkü eğer Türkiye'deki kanunlar gavurların kanunlarıyla zıtlaşırsa Türkiye'deki elinin tersinden iteceksin geri, gavurlarınkini kabul edeceksin. Bu 2004 yılında yapılmış bir anayasa değişikliği. Şu anda belki bu sözleri söylediğim için benim hapse girmem lazım. Yani işte gavurlara hakaret ettin diyecekler falan. İşte öyle bir şey. Zaten nefret kanunu falan filan da çıkaracaklar biraz sonra. Nerede olduğumuzu, kim olduğumuzu anlamadan, anlamaya da yanaşmadan, anlaşılmasını da istemeden birçok şey yapıyoruz.